Normalde dokunmatik sorunu olmayan cihazı herhangi bir zemine koyduğumuzda gördüğünüz gibi zor basıyor, hatta bazen hiç basmıyor. Bu ve buna benzer bir sorunla karşılaşıyorsanız bir sorundan ziyade tamamen yanlışlıkla basılmasını önlemek için yapılmış bir özellik olduğunu bilmenizi istiyorum. Fakat bu sizde bir sorun olduğunu düşünüyorsanız özelliği kapatarak düzeltebilirsiniz. Sırasıyla ayarlar, ekran ayarları kısmında dokunma hassasiyetini açıyoruz. Ve sonrasında gördüğünüz gibi her yerde dokunmatik işlemeye devam ediyor. Onda Ne Var kanalında başka bir sorunda görüşmek üzere, hoşça kalın. Abone olmadıysanız abone olmayı ve beğendiyseniz yorumlarınızı eksik etmeyin.